Olduğunuz gibi Build Battle'ın ilk bölümündeyiz. Ne yapacağız? Allah'ım inşallah zor bir şey yapmayız. Neyse tamam. E şimdi ne...
Ne olsa seç oğlum.
Ne yanında Veysel var bu arada, <laughs> söylemeyi unuttum.
Shovel seç oğlum.
Ne yapacağız? Dur lan. Swimming pool mu yapıyoruz? Aynen öyle. Yüzme havuzu yapacağız Veysel. Hadi ben hazırlıyorum hadi.
Sarp ben tatile gittim biliyorum. Hayır öyle yapmayalım, öyle yapmayalım. Bekle.
Ha, yerleri kazmayalım mı?
Yok yerleri kazma, direkt şey yapalım. Bekle şunu. Tamam.
Ha aynen bak doğru yaptın şu an.
Bekle.
Ama yerleri de kazacağız abi, yoksa olmaz.
Dur bir dakika. Duyuyor musun sesimi?
Duyuyorum.
Bak. Al. Kuvarstan. Şimdi ne kırayım? Al kuvars.
At.
Atamıyorum. Bir tane kuvars al, tamam mı?
Ha.
Bekle ben şimdi alan belirleyeceğim.
Dur. Kuart nasıl yazılıyor lan?
Kuvars.
Ha buldum, tam buldum. Evet aldım. Oğlum öyle yapmayak lan.
Bekle. Şurada.
Bak hayır, yerin içine yapacağız. Yerin içine yapacağız yoksa.
Yok yok sen bir tane oraya yap, ben bir tane buraya yapayım. Ne olur.
La yok oğlum bak bir Veysel bir kalk kır kır kır. Aklıma.
Dur dur kırma kırma ne olur.
Dur dur aklıma bir şey geldi bak şimdi, bok etme videoyu. Kır iyice kır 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 kır. Şimdi yerleri kız bak kır benim dediğim gibi bir yapalım.
En fazla bir tane koy.
Tamam sıkıntı yok. Kır kır ananın ana tam yeter la, tamam hayvan yavaş. Tamam dur. Tamam. Burası bebek havuzu.
Büyük havuzu da ben yapacağım.
Tamam. Dur.
Ya ben bir tane yapıyorum. Sen oraya yap.
Dur tamam. Ama yanına yap.
Ben yanında.
Arkadaşlar burada merak ed merak et öyle konuşamadım. Merak eden olursa diye söylüyorum. Biz Veysel'le mahalle arkadaşıyız.
Mahalle.
Heh tamam. Velet havuz.
Ne?
Velet havuzu velet.
Güzel.
Bunun şeyine şöyle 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 koyamadım. Al işte. Ben ben bari
Bayağı
kaç dakika var? dört dakika var oğlum daha. Hop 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 hop.
Nereye yapacağım olsak?
Lan ben niye iki şerit çiziyorum mal gibi. Hah. Ne yapıyorsun Veysel?
Bekle.
Dur.
Sesim geliyor mu şu an?
Geliyor. Şunu al. Tamam. Hop.
Videoyu kaç gibi yüklersin sen?
Bugün ya işte şimdi atarım. Renderlayıp.
İstersen akşama. Sabah bırak.
Sıkıntı değil ya. Cheat. Dur, bu İngilizceydi. Cheat'in İngilizcesi ne lan?
Kesmeyi biliyor musun?
Evet. Dur. Dis... Dispenser değil ya. Dur şey, şu plaka. Basınç plakası. He. Tamam. Hop. Ha. Şöyle. Bir tane daha koy. Allah koyamadım lan.
Sarp o ses geldi mi?
Evet.
Keseceğim mi?
Yok oğlum, gel, sıkıntı yok.
Bir dakika. Bir kat daha büyüteceğim mi?
Dur, yanlış yere yaptım. Fuck. Heh. Şuraya. Tamamdır. Lan bir dakika kalmış, al işte.
Benimki hazır neredeyse.
Dur, ben şu suyu koymayı unuttum içine. Ör. Heh.
Oğlum ben nasıl su koyacağım şimdi içine bunu? Sarp yardım et ya.
Oğlum dur, benimki de bitmedi ki daha.
Abi benimki mal gibi oldu.
Sadece benimki kalsın bence. Lan. Lan. Lan.
Abi ya bitiremedim ya. Öf.
Lan. Lan. Ya bitmedi, al işte ya.
Benimkine bir baksana.
Al işte. Kesin sonuncu olduk.
İyi yapmışlar. Ben buna...
Süper bu bence. Oğlum bak, benimkinin şemsiyesi bitse çok iyiydi. Bu ne lan?
Ama bu harbiden güzel yapmış.
Yo.
Tabii.
Olimpik havuz yapmış oğlum. Biz yüzme havuzu istiyoruz.
Ne var?
Bu da sıçma havuzu herhalde, o ne?
Bir şey olabilir.
Bak bu güzel olmuş.
Ben bunu ok verdim.
Ben de yay vereceğim. Ha ha ha.
Aha.
Bu ne lan? Oğlum benimkinin şemsiyesi bitse işime oturmazdı ya. İçime oturdu şimdi, şemsiye bitmedi ya.
Abi. Sonuncu olacağız galiba.
Yok olmayız.
Benim yüzümden sonuncu olacağız galiba.
Ya ben sen beni dinlemedin ki.
Ama bak ama o bitseydi var ya belki birinci olurdu.
Ama belki.
Videoda mısın?
Evet oğlum videoda.
Ne lan bebe havuzu birisi. Hop. Bu güzel lan.
Ben pup verdim.
Abi bu kanun var değil mi? Abi bunların ismi değişmiş. Bu kalkmış mesela değil mi?
Yok, good var hala.
Yo ben de bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bizimkine gelemedi lan.
Tabii crazy. Türk abi ben bunu ok verdim.
Abi olimpik ama. Sarp bak.
Heh, işte Legendary oğlum.
Oo reis. Oo legendary.
Ya şu şey bitse Legendary.
Yine birinci oluyormuşuz.
Yok oğlum ne birinci oluyoruz dedim. Kaçıncıyız? on üçüncüyüz amına. <laughs> Hadi gir.
Abi be, beni
Bir tane daha gir, bir tane daha gir, gir bir tane daha.
kaç kaç.
İki part işte, bundan sonra bitiririm. Aa, hadi gir bakalım, bekliyorum ben seni. Evet beyler, video inşallah devam ediyordur.
Hmm, nice.
Evet.
Geldi mi?
Geldim ben. Evet Veysel, nasılsın?
Ya bu benim hesabım değil ya. Benim hesabım değil. Kaç?
Nasılsın Veysel?
İyi. Gözüküyor mu Steve?
Gözükmüyor galiba, bilmiyorum. Gözükmüyor. Neye verelim? Fireball mu? Mami, mermi, lamp.
Lambaya verelim.
Bence de lamba.
Lamb. Lamba yaparız oğlum.
Lamba çok kolay. Hatta tekte yaparım ben lambayı. Lamp tamam, çekil, sen bana karışma. Sen dolaş etrafta.
Ben de bir tane lamba yapacağım. Tek sen değil.
Peki. Ben bom, kocaman bir şey yapacağım ama.
Ben şöyle bir şey.
Demir blok alabilir miyim bir tane? Kuarz değil de demir alacağım. Dur tahtayla yapayım. Tahta daha şekil olur. Sen gel. Işık taş. Işık neydi lan? Ha. Dur nerede lan o?
Ay çok zorlanacağım bir şey deneyeceğim.
Oğlum şeyi bulamıyorum lan. Işık taşı ha buradan mıydı? Işık taşını bulamıyorum. Blok var ha, buymuş lan. Glowstone he. Yarım saattir düşünüyorum. Şimdi beyazla yapacağız yine. Snow değil. Ah tamam. Şimdi. Hı hı hop hop hop. Hop hop hop.
Abi Kızıltaş çalışmıyor mu?
Aa, gerizekalı.
Ay
Glowstone alacaktın.
çalışmıyor mu?
Aa.
Benim mouse sesim geliyor mu?
Geliyor.
Çok.
Benimki de geliyor oğlum. Benim klavye sesim de mouse sesim de geliyor.
Şimdi buradan sonra nasıl yapacağım?
Işık taşı.
Çit. Çit neredesin? Çit, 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 çit.
Abi ışık taşı nerede ya?
Heh. Evet, evet, evet. Şöyle şuraya. Hop, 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 hop.
Bu benim son el.
Niye?
Çıkacağım.
Tamam. Şuradan alalım da bu daha iyi.
Yani çıkacağım dedim. Yani böyle şeyden çık.
M C, M C'den. Dur şurası yanlış oldu ya. Ben benimki bitti valla. Ana bu adam kim lan?
Hmm. Love. Hop. Hop. Alo. Veysel.
Ben
Niye konuşmuyorsun?
mikrofonum kapalı.
Ha.
Videoyu ne zaman bitiriyor?
Şimdi işte bir yerden sonra. Ye.
Seçimlerden sonra değil mi?
Efendim?
Seçimlerden sonra.
Hı hı.
Ben mic kapatıyorum.
Ee, oh. We love you ha. İşte bu, bu sizin için işte we love you. Çok güzel oldu değil mi? Şunu sil. Evet. Süper poop. Çok çirkin olmuş. Hadi okey. Poop hadi poop hadi. Hadi bu seferlik poop olsun. Oh, legendary çaktı mı süper poop. Poop. Ben de ayrı herkese ama benden benim için de herkes zaten süper poop veriyoruz. Hop hop hop. Süper poop. Arkadaşlar e, elli abone özel facecam'li video çekeceğim.
Süper poop. Veysel hepsine süper poop yapıştır. Sen niye mik kapıyor?
Ya arkadan falan ses gelirse.
Ha tamam tamam. Size sıkıntı değil, gelsin müzik ekleyeceğim zaten. Ama bizimkiymiş. <laughs> Evet, Legendary beyler. Hadi be. Süper poop. Hadi birinci olabiliriz Veysel. Veysel birinci olabiliriz Veysel. Hadi Veysel birinci olacağız. On birinci olduk al işte. <laughs> Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizlerle ilk videomuzda Build Battle oynadık Veysel'le. Veysel'e de bana eşlik ettiği için teşekkür ediyorum. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Like, yorum ve abone olmayı unutmayın. Bay bay, sizi de seviyorum.